Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüze geçmeden önce bu yıl on on üç Eylül iki bin yirmi tarihlerinde Kadıköy Yeldeğirmeni Sanat Merkezi'nde düzenlenecek olan ikinci Uluslararası Kadın Kısa Film Yönetmenleri Festivali'nin son başvuru tarihinin on altı Temmuz iki bin yirmi olduğunu hatırlatmak isteriz. Festival bu yıl uluslararası, ulusal, animasyon, genç bakış kategorilerine ayrılmış. yirmi beş dakikadan uzun olmayan ve yapım tarihi iki bin on sekiz ve sonrası olan filminiz varsa detaylı başvuru kurallarına festivalin web sitesinden ulaşabilirsiniz. Festivale başvurunuzu festival web sayfasından da ulaşabileceğiniz Film Freeway üzerinden yapabiliyorsunuz. Çok yakında festival ekibiyle bu yıl düzenleyecekleri festival hakkında bölümümüz olacak. Bu hafta izleyeceğiniz bölümü festival ekibiyle salgın öncesinde bir araya geldiğimizde çekmiştik. Ve bu bölüm bundan sonra devam edecek olan Sete Giriş Yolları serimizin ilk bölümü. Merhaba arkadaşlar, bugün Directed by Women Turkey ekibiyle tekrar beraberiz. Bu sefer onlara festival haricinde bir sorumuz var. Dizi yönetmeni olmak isteyen genç arkadaşların izlemesi gereken yol nedir?
Ben kaç on dört senedir dizi sektöründeyim. İkinci yönetmenlik yapıyorum iki senedir falan. Biz en küçük asistanlıktan başladık. Reji asistanlığı. İşte o time code'tu. Önce okuduk, mezun olduk.
Hı hı.
Olmayanlarımız da var. Alaylı, alaylı olan arkadaşlarımız da var.
Evet, alaylı da olabilir.
Biz öyle başladık. Time code. Ondan sonra işte devamlılık.
Sufle vardı.
Eskiden sufle vardı. Artık sufle yok. Sesli çekim olduğu için, e, oyuncularımız ezberliyorlar ama as-, hatırlatan asistanlarımız oluyor arkada. Devamlılık asistanı, birinci asistan. E, şimdi reji koordinasyon diye yeni bir birim var. Eskiden yoktu biz sektöre başladığımızda. O işte yardımcı yönetmenin ve yapımın asistanı olmuş oluyor. Ondan sonra yardımcı yönetmen var. Ondan sonra yönetmen oluyorsunuz zaten.
Bir de ikinci yardımcı yönetmen var.
İkinci yönetmen var. Şimdi diziler, şu an dizi süreleri çok uzun olduğu için, e,
Ha.
Çift yönetmenle çalışıyor.
hiç kimse, evet, hiç kimse yüz kırk dakikayı altı günde çekemiyor.
Çift ekiple çalışılıyor.
Bu matematiğe aykırı. O yüzden her dizi iki yönetmenle, iki ekiple çekiliyor.
Hı hı.
Bu da yeni türedi işte ikinci yönetmen.
Yeri geldiğinde üç kameranın üç ayrı mekanda çalıştığına bile şahit
Yani böyle evet. <laughs> Evet, ol-, evet,
Evet, bazen üçüncü
oluyoruz yani.
oyuncular çakışmıyor, evet.
ekipler bile kurulmak zorunda kalıyor. Çünkü hani gerçekten yetiştirmekte ekipler de zorlanıyor.
Zorlanıyor. O zaman bir sete girebilmek için arkadaş ne yapıyor? Yani kiminle iletişime geçiyor? Ben...
Yapım şirketlerinden aslında şu anda daha çok yapım şirketlerine e, başvuruyorlar.
Evet,
Ben yardımcı yönetmenlik yapıyorum.
Evet.
Bana yapım şirketi diyor ki ya bir stajyer almak istiyoruz. Hani var mı kadromuzda senin reji ekibinde böyle birine ihtiyaç var mı?
rejide.
Ben yönetmenle de paylaşıyorum bu durumu. Sonra uygunsa geliyor, yani çalışmaya başlıyor.
Hı.
Orada staj yaptığı dönemde işte setin dinamiklerini öğrenmesi gerekiyor. Sanat ekibi ne yapar, e, kostüm
Evet.
Kostüm.
ne yapar, kimi neyden istemek gerekir.
Yani reji ne yapar, time code nasıl tutulur, devamlılık nasıl tutulur?
Evet, oyuncu hazırlığıyla ilk başta ilgilenmeye başlar, orayı takip eder.
Ben de ilk öyle başlamıştım zaten sanat asistanı olarak dedim hani reji ne yapar ne eder bilmediğim için önce bir sanat asistanı yaptım kısa bir zaman.
Hı hı.
Öğrendim. Ondan sonra dedim ya ben rejiye geçmeliyim. Yönetmen olmalıyım. Ben yönetmen olmak istiyordum hep. Öyle yaptım.
Hı hı.
Öyle daha iyi oluyor. Diğer ekiplerin de işleyişini anlıyorsun. Onların da zorluğunu anlamış oluyorsun.
Ya her meslekteki gibi e, setin de, yani bu sinemada da dizide de reklamda da böyle, hatta kendi aralarında da bazen değişiklik oluyor.
Bilmek daha iyi oluyor. Evet.
Bir dili var. O dili öğrenip ondan sonra çalışabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Yani setin adap ve görgüsünü ne kadar da dışarıdan anlatılsa da yaşamadan aslında anlayamazsınız.
Hı hı.
Ee, o yüzden de bizim önerimiz şimdi belki e, genç nesilde çok öyle olmayabilir. Hemen hani hemen belki bir, bir sene asistanlık yapıp yardımcı yönetmen olabilirler. Olabilirler. Hemen iki sene yardımcı yönetmenlik yapıp yönetmen olabilirler ama biz biraz e, usta çırak ilişkisinin olduğu bir e, dönemden geliyoruz. Biz atıyorum time code, devamlılık sıralı bir şeyle gittik. Sorumluluk ve
Aynen öyle.
Hiyerarşi var.
hiyerarşiyle gittik. Yani rejideki her birimin yaptığı işi e, bir süre yaparak ve öğrenerek daha yukarıya, daha yukarıya çıktık.
Zaten en doğrusu da bu yani.
Evet.
Yani biz, e,
Hani.
E, ama şöyle bir durum da var tabii.
belki sinema için bu geçerli
Geçerli değil yani
Bu değil.
olmayabilir. Hani değil zaten de.
açıkçası o seti bir sette rejinin ne yaptığını bilmek, e, rejinin dünyasına hakim olmak, tüm ekiplerin o ilişki ağına hakim olduğunuzda çok çabuk kavradığınızda siz e, daha işte yetkin, yetkinizin ve sorumluluğunuzun yüksek olduğu bir yere gelebilirsiniz. Kendi hikayenizi çekebilirsiniz.
Hı hı.
Yönetmen de olabilirsiniz.
Hı hı.
Dizi çok iyi bir pratik tecrübe sağlıyor.
Evet.
Yani o o, o tecrübeyi başka hiçbir yerde edinemezsiniz.
Evet.
Dizide edindiğiniz tecrübeyi.
Ya o zaman yeni biri geldi, reji ekibine de girmiş bir şekilde oluyor. Ne oluyor? Time code asistanı mı oluyor?
Hazırlık asistanı ya da time code asistanı.
Hazırlık
Evet.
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 asistanı, time code.
Yani
Sonrasında bu iki sene öyle gidiyor. Ya, eğer iyiyse tabii.
evet, yani performansı atıyorum bir sene sonra baktık ki
Hani
Ya ben mesela lafını ben çok az time code tuttum mesela.
atıyorum bir asistanla çalıştık. Çok iyi. Evet. Yani baktık ki atıyorum çok iyi, kafası çok çabuk kavruyor, meseleye çok hakim. Ee, devamlılıkla ilgili bir şey gösteriyorsunuz ona. E, devamlı tutabiliyor musun diye bakabilir.
böylece devamlılık.
Evet, aynen öyle.
İşte ben devamlılık tutmayı severdim. Bir buçuk ay falan time code tuttum sadece. Ve hemen sonra devam, çünkü deli gibi sürekli böyle senaryo bizim zamanımızda, şimdi böyle iyice yaşlanmış gibi oluyor ama bizim zamanımızda yazıyorduk biz senaryomuza. Şimdi o zaman cep telefonları henüz yoktu.
Evet, çekmiyorduk.
Şimdi çekmiyorduk.
Evet, o.
Ben şiddetle karşıyım. Böyle ka- e, telefonla çekip devamlılık tutan asistana hiç hoşlanmam.
Ama o çok var gerçekten. Şey, direkt telefonlar çıkıyor.
Yani çü- e, ya da işte kost biz yazıyorduk yani her şeyi yani yazardık etiketini.
Kostümü tek tek yazardık, renklerini, her şey. E şimdi sadece fotoğraf.
Şimdi bu sefer şöyle de bir şey olabiliyor.
Sadece çekiliyor.
Fotoğraf Renk, ışık seni yanıltabiliyor. Kamyonda bu sefer bulamıyorsun. O yüzden yazı.
Hmm.
Devamlılık yazarak bulun.
Tabii biz ma- manuel ekolden geliyoruz.
Evet.
O yüzden e, herkes kendi stilini belirleyebilir, o ayrı.
Bir de şunu çok merak ediyorum. Neden e, set, e, dizi setlerinde genellikle Fransız tarzı senaryo var?
Bunun nedeni de
Genel.
Öyle değil.
çok
Yok değişti. Evet.
Benim karşıma çok Amerikan da
işte Amerikan da. Şu an
Aa,
çıkıyor artık.
Amerikan da var. Evet,
ama
<laughs> Ama bu
Amerikan kullanan da var.
genellikle
senaristlerle ilgili bir durum. Yani alıştıkları program o olduğu için o öyle yazıyor ama şimdi bence son birkaç
hmm,
Evet.
yıldır karşıma çok geliyor.
Tabii birkaç senedir hep Amerikan şey tarzı
Geliyor geliyor.
geliyor.
geliyor. Evet.
Bir reji arkadaşım vardı. Ona sorduğumda şey diyordu. Biz bunu daha çok seviyoruz çünkü üzerine not alabiliyoruz. Hani daha boş yerleri var.
Ö- Evet, sizin şeyde de var.
Tabii alabiliyoruz.
Böyle öyle bir avantajı var. Yani not alabiliyorsun.
Yani boşlukları olduğu için
Ama bu bizi düşünerek yapılan bir şey değil. Ay canım asistanlar buraya yazabilsinler ben Fransız senaryo yazayım değil.
Şey değil aslında.
O tamamen yani dediği gibi evet.
Alışkanlıklar ve şey.
<laughs> Yoksa istediğin yere tut yaz.
Doğru diyorsun. Peki devamlılık sonra
şef asistan.
Sonra evet şef asistan.
Birinci asistan, şef asistan.
şef birinci, ikinci bir yardımcı yönetmen var böyle trafiği falan e, şey yapıyor.
Evet.
Şey, e, şef
O şef asistan.
Şef asistan,
asistanla yardımcı yönetmen trafiği
Evet.
Beraber sahneyi, yani yönetmenin istediği sahne
yapıyor.
Sahneyi kuruyor.
biçimini kuruyorlar.
sonra yardımcı yönetmen, sonra da yönetmen.
Program yapan, bütün ekibi organize eden.
Peki bu mesela herkesin e, şey yaptığı yol herhalde değil mi? Yönetmen olmak isteyen reji ekibine girmek istediği için bu biraz orada hani trafik de fazla oluyor herhalde değil mi? Onların arasını sivrilmeniz gerekiyor.
Şimdi bence hiç yükseldikçe iş bulma imkanın
Evet.
Daha zor.
azalıyor. Çünkü bir sette daha çok asistan var ama tek yardımcı yönetmen var. Bazı setler var şimdi iki yardımcı yönetmenle çalışıyorlar ama yükseldikçe iş bulma aralığın azalıyor.
Daralıyor. Evet.
Hmm. Peki e, yüks-
Yönetmen olarak da işte aynı şey.
Evet
Tabii tabii.
Evet.
tabii tabii.
yükseldikçe peki kendi ekibini de oluşturuyor mu bu kişi? Yani
E tabii.
Evet. Evet.
çünkü çalıştığı hep böyle reji koordinasyon, güvendiği bir reji koordinasyon oluyor, şey oluyor değil mi?
Evet.
O arıyor mesela bize bir iş geldi, hadi toparlanalım mı gibi bir şey oluyor.
Evet, ekip kuruyor. Ya şimdi o değişebiliyor ama genellikle olan ben bir işle anlaştım. Kendi çalıştığım arkadaşlarımı tek tek arıyorum. İşte kaşe, yardımcı yönetmen konuşuyor asistanların kaşesini. Onlarla bu konuda anlaşıp bir yardımcı yönetmen organize ediyor yani.
Genelde ekibi yardımcı yönetmen kurar.
Evet, evet.
Reji ekibini.
O zaman hani e, şu anki neslin bakış açısıyla hani o zaman bir yardımcı yönetmen bulsanız hani ona ben sete gelmek istiyorum deseniz biraz daha mı kolay oluyor işiniz?
Doğru yöntem ama da yap- e, şirketler de yönlendiriyor.
Şirketin buradaki durumu yani ben biri bana başvurdu
Evet.
Çünkü tabii.
ama şirket şimdi çalıştıramaz.
Çünkü artık sigortasız çalıştıramıyoruz ya hiç kimseyi.
Hmm.
Çalıştırılmıyor. Yani sette bir gün bile çalışıyor olsanız sigorta yapılması gerekiyor ve bunu da yapım birimi sağlıyor.
O zaman
Dolayısıyla stajyer bile olsa size gelse önce evet yapıma e, gitmek
Onun bütçesini almak için bir şey yapmam gerekiyor.
o zaman bazen sizin e, belki de hani getirisi size çok işinize yaramayacak kişi bile gelebiliyor belki mi?
gerekiyor.
Evet. Hani stajyer olarak yönlendirildi.
Değil mi? Hani
Hı hı,
Yapımın
yapım tarafından
hı hı.
yönlendirdiği.
yönlendirildi. Aa, bu kişi reji.
Yönlendirildi. Ama orada yönetmenin Bir inisiyatifi var, ben setimde fazla asistan istemiyorum derse
Bir, evet.
Ders.
e, gelmez.
Ama şöyle bir şey var orada, onu atlamayalım. Yardımcı yönetmen reji ekibini kurduğu için e, diyelim ki ulaştı birisi bize ve ben işte biraz time code tutmayı biliyorum dedi. Be- Beni denemek ister misiniz dedi. Ekipte ona bir şans veril-, verilebiliyor. Yani boşsa atıyorum hazırlık asistanı boş. O anlamda onda haklısınız. Yani yardımcı yönetmen ekibi kurduğu için rejide ilk bağlantıya geçirilecek kişi yardımcı yönetmen. A, tabii bir yönetmenin de inisiyatifi var.
Hı hı.
Yönetmen de bu konuda hani ekibime, e, yardımcı olun, işte atıyorum öğretin işi diye birisini de alabiliyor, alabiliyoruz.
Hı hı.
E, öyle bir durum var. Sadece yapım değil aslında. Hani şirketlerin.
E, İşte bütçe vermesi
Evet.
Ya işte o
gerekiyor.
Bütçe
anlamda yapıma gitmek gerekiyor.
Evet, Lal'in bir sorusu var.
Peki bu stajyerlerin hayatından ne kadar bir bölümünü bu işe ayırması lazım? Bir okuyan bir öğrenci bir bu stajı rahatlıkla yapabilir mi?
Yani ders saatlerini, günlerini ve sınavlarını yardımcı yönetmenle pazarlık yapıp verdiği sürece, e, geri kalan günlerde sette olmasını, işi de öğrenmesi için tercih edilir.
Çünkü o- on beş saat çalışıyoruz.
E, stajyer, tabii.
Şimdi iki, iki tip stajyer var.
Evet. İki tip stajyer.
<laughs> Yani bir dediğin gibi seti görmek için üniversite, yani misafir olarak sete gelip set gözlemi yap, yapabilir.
Şekil A.
Yani full time orada olmadığı sürece zaten hani ona yardımcı yönetmen de hani bir şey rica etmez. Çok nadir eder. Ama artık okulu da bitirdi ve çalışmak için geldi. Ben ne kadar mesai yapıyorsam o da o kadar mesai yapıyor. Ve zaten bir ay içinde ben artık ondan da bir şeyler istemeye, talep etmeye başlıyorum.
Hı hı.